Hırsımı törpülemem gerek, içimdeki ateşin bir tabiri yok henüz. Sebebi sanırım çevrem, evren. Açıkçası dünyayla aramda çok pürüz. Yıkık dökük evler, sorunlu bir mahallede büyüdüm. Geto kuşları genç ölür hapiste veya mezarda değilsen ellerini kaldır yukarıya, bu tek çözüm. Kimseden almadım feyz, sadece çapımda sarsılır eksen. Bencilim aslen ama paylaşabilecek bir şeyim oluşamadı halen. O yüzden ne dersen de yaptıklarımın farkında değilim aslında. Sıra bende mi diye düşünüyorum her seferinde, kendime soruyorum niye acaba? Dilimdeki siri çözemedim, senelerce denedim, en sonunda atlayabiliyorum iki basamak. Sınıfı geçebilirim sanırım, o kadar iyi durumda karnem ilk 2 senede be bacanak. Eskiden izliyorum pencereden demiştim yani ama şimdi işin içindeyim, arama. Kapalı telefonum, önceleri neredesin? O yüzden çevir yüzünü öteki tarafa. Ah, öteki tarafa. Uğraşıp dur boşa, yok sonuç yok. Beni ben yapan şey seni sen kılıyor. Elimden tutan yok, Gucci sar bu beden senin. Sal yılanlar beni esir alıyor. Ah, paraları var ama niyetleri yok. Yüzümdeki bu ifade detayı koruyor. Dinlediklerini sahtelikleri yaşatıyor. Ah, yazmakta senelerdir verse ghetto milyonerleri. 40 sene rap yapıp kaldıysa boş evin, kusura bakma da bu senin problemin estirdi kardeşim. Hem de daha değildir eşit bile, değiştir konu. Kanıtladım yeterince, bu saatten sonra boş yapar isem rezillik olur ya. Ya benimle mesafeni koru. Oğlunun utanmasını istemez de affeni şakur ya. Düzgün uçamasan da en azından kaliteli otur. Yolunuz basit ayırır beni, o yüzden seviyorum zor. Konu sadece rap değil, şan şöhret. Para biz ürettikçe var, bu en net cevap. Gereksiz çaban en iyi sen geber değil sen yaşa. Bu yüzden yarattıklarımın farkında değilim aslında. Aslında. Tek isteğim babam arınsın endişelerinden. Gelmesin sorun huzur bulana dek peşimizden. Çıktım en derininden ya, mahallenin dibinden ya. Baba inanma, arındım caddenin küllerinden. Ah, anne inanma, tuttum gökyüzünün ellerinden. Kimse inanmazdı, değişti birden serüven. Bana inanma, çalıştım gece gündüz demeden. Hırsımı törpülemem gerek, içimdeki ateşin bir tabiri yok henüz. Sebebi sanırım çevrem, evren. Açıkçası dünyayla aramda çok pürüz. Yıkık dökük evler, sorunlu bir mahallede büyüdüm. Geto kuşları genç ölür hapiste veya mezarda değilsen ellerini kaldır yukarıya, bu tek çözüm. Ya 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 aslında ya.
Genç yaş, yeni serüven, sorumluluklar kayar elimden. Tutamıyorum, içimdeki çocuk tırmalamaya başladı kulağımı yeniden. Sar omuzlarımı, denim ya Gucci bag, başarımın kanıtı hakiki deriden. Tutamıyorum, içimdeki çocuk tırmalamaya başladı kulağımı yeniden. Genç yaş, yeni serüven, sorumluluklar kayar elimden. Tutamıyorum, içimdeki çocuk tırmalamaya başladı kulağımı yeniden. Sar omuzlarımı, derim ya Gucci bag, başarımın kanıtı hakiki deriden. Tutamıyorum, içimdeki çocuk tırmalamaya başladı kulağımı yeniden. İnanma, arındım caddenin küllerinden. Anne inanma, tuttum gökyüzünün ellerinden. Kimse inanmazdı, değişti birden serüven. Bana inan.